Kamu işveren heyeti ve kamu yöneticileri bizim tekliflerimize Memur Sen fazla istiyor diyorlardı. Ama bugün geldiğimiz noktada Memur Sen'in tekliflerinin ne kadar isabetli olduğunu yıllık enflasyon oranı göstermektedir. Sınavla girmiş, dirsek çürütmüş, memur olmuş, aynı işi yapan yanındaki çalışandan az alıyor. Böylesi bir çarpıklığı kimse görmedim, duymadım, bilmiyorum diyemez. Çalışma barışı tamamen, ücret sistemi ise temelden bozulmuş durumda. Onun için ücret dengesini sağlayacak köklü bir çalışmayı yapmanın tam zamanı diyoruz. Artık doğasıyla, ruhuyla, kapsayıcılığıyla dağınıklığın giderildiği, kurumsal adaletsizliğin bittiği ve çalışma barışının sağlandığı, kamu personel sistemine ilişkin köklü çalışmanın yapıldığı bir zemine geçilmeli. dört bin altı yüz seksen sekizi değiştireceğimizi iki bin yirmi üç yılında hüküm altına aldırmıştık. Fakat o tarihten bu yıla iki yıl geçti. Ne bir çift cümle ne bir tane doğru düzgün adım atıldı. Çalışma Bakanlığı'nda yapılan toplantılar savsaklamaya yönelik toplantılar olarak gerçekleşti. Grevli, dayanışma aidatı içeren, yeterli süreye sahip, toplantı tutanağı olan adil hakem kurulu yapısı içeren toplu sözleşme hakkı kamu görevlilerinin hakkıdır ve bundan imtina edilmemeli. Bir an önce bu konuda adım atılmalıdır. Masadan etkilenen kamu görevlisi ve emeklisini tekrar aynı kanunla masaya oturmaya bir daha zorlamayın. Beklenmedik sonuçlarla karşılaşırsınız dedik. Onun için o günü beklemeye gerek yok. Bugünden adım atmak gerek.